Havaların insan psikolojisi üzerindeki etkileri e, farklı. Mesela havanın e, ekstra sıcak olmasının insanlarda daha fazla öfkeliliğe yol açtığı ortaya çıkmış. Havanın e, yağışlı olması ruh halimizi daha hüzünlü, çökkün bir hale geçirir. Ama pozitif yönleri de vardır. Yağmurlu günlerde iş veriminin arttığı, dikkatin ve e, hafızanın arttığı görülüyor. E, onun da öyle pozitif yönleri var. Hızlı değişmesi de sonuçta adaptasyonumuzu zorlaştıran bir şey. E, güneşli gün sayısının fazlalığı genel olarak depresyona girmemizi engeller. Daha fazla güneşli günü olan ülkelerde depresyon daha az görülür. Daha fazla yağışlı çök olan ülkelerde, yağışın fazla olduğu ülkelerde depresyon daha fazla görülür. E, havanın hızlı değişimi de bizim ruh halimizin hızlı değişmesine yol açacağı için sanırım adaptasyonumuzu zorlaştırabilir. Psikiyatrik hastalıklar da hava değişimlerinden etkileniyor. Ee, dediğim gibi depresyonlar genellikle şeyde sonbaharda ve kış aylarında daha fazla görülüyor. Gün ışığının azalmasıyla ilişkili olarak. Genel olarak sonbaharda daha çok depresyon görürüz. Mani gibi daha tam tersi bipolar iki uçlu duygu durum bozukluğuna depresyonun tam tersi olan bozukluk ve bazı hani psikotik alevlenmelerde bahar ve yaz aylarında o mood'un, duygu durumun yükselmesiyle birlikte daha çok görülür. Bütün bunlar insanların kaygısını arttırıyor diye düşünüyorum. Hani gelecekle ilgili hep felaket haberleri veriliyor. Genel olarak kaygımızı arttıran şeyler. Global ısınmanın tam olarak psikolojik etkilerinin ne olduğu olacağı bilinmiyor ama ısı artışlarının hani daha fazla öfkeye yol açtığı ve daha fazla öfke suçuna yol açtığını biliyoruz. Bu bütün bu diğer e, uzun ve sıcak yazların daha fazla şiddet içeren bir dünyaya doğru gideceğimizi düşündürmesi muhtemel, beklenebilir bir şey. Bu düzensizlikler de, mevsimlerin vaktinin kayması da hani bizim biyolojimiz sonuçta binlerce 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 yıllık, milyonlarca yıllık atalarımızdan gelen bir de biyolojimiz var. Onunla yaşıyoruz ve e, onun adaptasyonunu ve uyumunu oldukça zorlaştırıyor diye düşünüyorum. Olabildiğince sakin e, kalmak lazım. Kaygıyla, stresle başa çıkabilme yöntemleriyle kendimizi geliştirmek, nefes egzersizleri gibi, kas gevşetme egzersizleri gibi kaygı ve öfkeyle başa çıkabilecek yöntemleri kendimize yeti olarak eklemeye çalışmamız lazım.